Direkt yapacağım. Hızlı olacak arkadaşlar ve hep kazanacağım. Umarım inşallah kaybetmem. Kazanma serisi de olur 2 dakikada. <laughs> Neyse. Gösterişler. Sen ne biçim Dynamike'sın be? 2 dakikada mı gebertmeyi? Merhaba. Orada ne yapıyorsunuz bir kişiyle? Ben iki kişi öldürecektim neredeyse.
Yok, orada çöp vardı. Hayvan.
Anne laylon çöpüne bittin mi? Git anne, yeter artık ama.
You wanna brawl?
Tamam, çok iyiydi. Hadi bir tane açak. Süper Ender. Neyse sorun yok, bir şey daha gelecek. İstediğim bir şey gelecek. Vırt. Tamam, 3 kere oynama hakkımız daha var. Sorun yok arkadaşlar. Kutu açıyoruz bedava. Beleş. Her gün oyuna bir kere girin. Eksi 2 gün 4 kutu. Bir tanesinin efsanevi çıkmaz. Çıkan varsa video atsın. Ben 2 gün ve böyle şey yapmak yok hile. Siz hileleri şu anda aklınızda düşünüyorsunuz. Farkındayım. Yorumlara da sorun çok hile mi diye. Merhaba. Ya yeter ama siz de yani bir arkamı korusanız mı? Dalıyorum bulla bir bok yapamıyorum.
Şey öldürürken. Leon pro pro. Leon var ya, bu oyundaki 35. yok yok. Birinci en iyi karakter. Zaten birinci iki tane Fang ve Leon. La kendini görünmez yapıyor ya. Durduğu yerde, istediği yerde görünmez olarak gidebiliyor. Ama diğer karakterler öyle mi? Kendi takım arkadaşlarını ve kendisi ama kumun içinde istediği yere gidemiyor o kum, değil mi? Bu gerçek değil bence. Gerçek olan daha mantıklı. Gel bile. Hadi be. Kaybetmeyiz.
Oğlum şuraya hadi.
Nereye?
Niye kaçıyorsunuz herhalde?
Sen git.
Her çekeceksin düşün o gün.
Anne video çekeceğim.
O gün düşün gelince çekersin.
Anne şu anda video çekiyorum.
Hiç çekemem ben hazırlanana kadar, tamam.
Tamam. Tam bunu değiştireyim. Diğer videoda da bunu yapmıştım. Dynamic. Hayır baba zaten yakında geliyor.
Almanya'dan
Hı, nope. Diğer takım sonra biz en iyisi.
Onları ver de sevmiyorum dediği iş dünya yok. Yok. Yok.
Oo. Bu kendine güvendiği için yapabiliyor. Yok yok, bunlar noob değil. Bunlar bayağı pro. Bizimkilerden. Bunlar da galiba benim gibi göstermiyor.
Yarın annenin oraya geçiyor. Okey. Geçiyor. Ben gel. Bugün bir tane şey ya, peynir meynir alacağım abiden. Ondan sonra bayram şeyini
Yok.
Balkondan. Ben keyif yaptım. Biraz şöyle olmuyor. Çıkma dışarı.
Kime şey yapsak da. Bir aksesuar alacaktık. O kimde?
Ben Osman gelmedi. Böyle Türkiye'de öyle bir şey varmış ya.
Hı, kraldı. Kral.
Gerçekten saat 11'de olsa 9'da da başlasa ders. Son haftada olsa gitmek yok. Erken gitmek.
Abla dün hiç kimse okulda yoktu ki. 6 kişi gelmişti 18'inden.
İşte Zeynep, ben de bunu diyorum. Almanya'da geç de gelsen, erken de gelsen, hatta takılsanız bile gidiliyor ama bir şey söyleyeyim mi? Son hafta eğlenceli oluyor Almanya'da.
Tamam. Zaten son hafta eğlenceli de bizimkiler okula gelmek istemiyor. Oyun oynamak istiyor.
Biz hep film izliyorduk mesela şey.
Biz de film izleyecektik de hiç kimse gelmedi.
Yani ondan sonra dışarı çıkıyorduk, geziyorduk. Yani ben seviyordum son haftasını okulda her zaman.
Ben de zaten hiç kimse gelmediği için gitmedim.